Merhaba çocuklar. Bugün sizler için simetri çalışması hazırladım. Bunun için öncelikle bir sınır çizgisi belirlemeliyiz. Ben zemine bu şekilde renkli bant ile çizgi oluşturdum. Simetriye yansıma da diyebiliriz çocuklar. Çünkü simetri cisimlerin aynadaki görüntüsüdür. İstediğimiz şekilde oluşturduğumuz bu desenlerin yansımasını çizginin diğer tarafına oluşturduğumuzda simetri çalışmamızı tamamlamış olacağız. Hazır iseniz bu desenleri çizginin diğer tarafına yapmaya başlayabilirsiniz. Kolay gelsin.